Hayaller kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar yeniden Barış abinin yanındayız. Bu videomuzda Akbaş ve Kangal'ın arasındaki farkı canlı canlı göstereceğiz. Barış abi yeniden yanında. Nasılsın Barış, Barış abim bu arada?
İyiyim kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Yanımızda iki köpek. <laughs> Kangal aleminin kralı, şahı Yavuz.
Evet, Yavuz'la birlikteyiz yine. Yavuz oğlum. Köpeğin akıllısı dayı bu ya. Yani farklı bir hayvan bu. Şimdi bu videoda şeyi anlatalım. Orijinal kangal, orijinal akbaş, orijinal kangal. Şimdi e, renk farkları var ya. Aslında o çok güzel bir şey. Yani o yüzden de böyle yan yana koyduk köpekleri. Şimdi biliyorsunuz mesela doğada hayvanlar vardır. Tilki vardır, kurt vardır, ayı vardır. Her hayvanda aslında aynı renkler vardır. Kurdun da süt beyazı vardır. Kırçıl olanı vardır. Açık boz olanı vardır. Ayıya da baktığınız zaman hakeza aynıdır. İşte kutup ayısıdır vardır, süt beyaz. Diğeri vardır boz ayı, diğeri vardır siyah ayı. Aslında bunlara göre insanlar kafasında düşünse yani hangi, hangi hayvanda hangi renk olması gerektiğini zaten bilir. Hani e, kangallarımız ya da akbaşlarımız da aslında Türkiye'nin safkan iki tane köpeği var. Bence. Yani saf dediğimiz köpek var ya ırk olarak. Birisi kangaldır, birisi de akbaştır. Diğerlerine baktığınız zaman diğerleri hep onların nasıl diyeyim karışık kuruş halleridir. Ondan sonra yani köpeklere çünkü bakıyorsun atıyorum akbaş. Mesela bu da akbaşın şahı. Çok güzel bir köpek bu. Ondan sonra köpeğin boyutları kangalla aynı hemen hemen. Ondan sonra ne diyeyim size? Kaşı, gözü, ağzı, burnu, kuyruğu her şeyi aynı. Sadece arada renk farkı var. Ha karakterine bakıyorsun, karakteri de aynı. Akbaş biraz daha kangala göre sadece hızlı bir hayvan.
Evet.
Ha daha atik. Mesela atıyorum kangalın tırmanıp çıkamadığı bir yerden akbaş çıkabiliyor. Veyahut da kangal onun kadar uyanık değil belki. Hayvan ama bunlar biraz daha hareketli, seri hayvanlar. Ama sonuçta ikisi de Türkiye'nin safkan köpeği bence.
Abi ben şimdi bu köpeğimizin yanına yaklaşamazken rahatlıkla Yavuz'un yanına yaklaşıyorum. Hani bana bir belli bir güven vermiyor bence Akbaş. Hani yanına yaklaşacak kadar ama Yavuz hani bak geliyor dibime kadar giriyor yani abi bu köpek.
Abi zaten kangalın şimdi daha çok tutulmasının nedeni bu zaten. Kangallar biraz daha insana yakın hayvan. Şimdi akbaşlar biraz daha bekçiliği yüksek hayvan. Yani akbaş biraz daha saldırgan bir hayvan. O yüzden ben belki sana güven hissi vermiyordur yani.
Ya şu köpek mesela abi yanına geliyorum. Ta buralarıma her yerime geliyor. Hiç abi hiç.
He değil mi? Hiç aklına bir şey gelmiyor.
Ben tanıma ben ben aylardır belki en son geldiğimizde beş ay altı ay olmuştur. Ben beş altı ay önce gördüm. Yani her gün burada olan biri değilim.
Köpek yanıma kadar geliyor, sokuluyor, işte bir ne bileyim farklı bir tepki göstermiyor. Abi pek aynen.
Ya da korku hissi vermiyor sana.
Peki abi diyelim ki bu köpek akbaş, bu has kangal. Bunun arasındaki renkten başka neyden anlayabiliriz bu köpeklerin akbaş ve kangal olduğunu?
Vallahi akbaşlarla kangalları ben bir tek renkten ayırt ediyorum abi. Yani başka bir şeyden ayırt edemiyorsun.
Başka bir şekilde.
Çünkü kangalların belli renkleri var. Hani diyorum ya mesela bu biraz açık renkli kangal.